Bugün burada Türk kadınının gösterdiği özgürlük ve demokrasi mücadelesinin şeref ve gurur günü olan ilk Türk Kadın Mitingi'nin yüz birinci yıl dönümünü kutlamak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Kurtuluş Savaşı yangın yerine dönen vatan toprağında şehitlerimizin emaneti ay yıldızlı bayrağı ebediyen dalgalandırmak için kadını ve erkeğiyle can feda bir mücadele veren şanlı Türk milletinin tarihe yazdığı ölümsüz bir destandır. Bu destanda Türk kadınının vatan müdafasındaki üstün gayretlerini anlatan en muhteşem satırlar da tarihe altın harflerle Kastamonu'da yazılmıştır. Milli mücadele yıllarının başında Kastamonu Müdafaa-i Hukuk Hanımlar Cemiyeti öncülüğünde on Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Kız Öğretmen Okulu bahçesinde toplanan üç binden fazla kadın ilk Türk Kadın Mitingini gerçekleştirmişlerdir. O gün kalplerindeki iman, aşk ve vatan sevgisiyle bir araya gelen kadınlar topyekün bir milleti sesi olarak tüm dünyaya söz konusu vatansa gözünü kırpmadan erkeğinin yanında cepheye koşacağını ve kanının son damlasına kadar mücadele edeceğini haykırmıştır. İlim ve irfan yurdu Anadolu coğrafyasının kadınları dünyaya devletlerin başkan ve cumhurbaşkanı eşlerine telgrafla ulaşarak savaşa, işgale, emperyalist emellere karşı verdikleri mücadelede yanlarında olmalarını istemişlerdir. İşte bir asır önce güçlü Türk kadını böyle tarihi, böyle muazzam bir mitinge imza atarak vatan sevgisinin ne kadar kuvvetli, milli manevi değerlerinden aldığı güçle dünyaya dize getirecek bir cesarete sahip olduğunu tüm dünyaya ilan etmiştir. Vatanın her köşesinde bir araya gelen kadınlar milletimize cesaret ve heyecan vererek memleketin tüm kadın ve erkeklerini birlikte mücadeleye davet etmişlerdir. Kalemiyle, hitabetiyle basında, fedakarlığıyla cephede, hastanede, gerekirse sevdiklerinden canından geçerek büyük bir diriliş ruhuna can veren kadınlarımıza minnettarız. Ve aziz Türk milleti, tarihe gözlerini kapatarak ebediyen veda etmeyi değil, şanıyla devam etmeyi tercih ederek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde tüm dünyayı dize getiren bir mücadele imza atıp vatan toprağından düşmanı süpürüp atmıştır. İstiklal yolunda kurtuluşa giden destanların, kadın kahramanlarından Şerife Bacı'nın, Kara Fatma'nın, Halime Çavuş'un, Nene Hatun'un, Binbaşı Ayşe'nin varisi olan Türk kadını bugün de aynı ruh ve aynı inancı taşıyor.
Büyük, güçlü bir medeniyetin mensupları olduğumuzu tüm dünyaya yeniden hatırlatan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye hedefi için bir araya geldik. yüz birinci yıl önce vatan müdafası için toplanan kadınların torunları dünyanın en büyük kadın teşkilatının temellerini yine bu kutlu topraklarda attı. Türkiye'nin geleceğinin ak olması için ak kadınlar birlik ve beraberlik içinde vatanı, milleti, bayrağı, ezanı ve evlatlarının istikbali için canla başla mücadeleye, çalışmaya devam ediyor. Dünyadaki tüm kadınlara ilham vermeye, mazlum coğrafyalara umut olmaya devam ediyor. Tarihe fedakarlığıyla, cesaretiyle, kahramanlığıyla imza atan Türk kadını bugün de sanattan bilime, eğitimden edebiyata, iş hayatından siyasete, hayatın her alanına başarılarıyla imza atıyor. Devletinin yanında durarak ülkesine sahip çıkıyor. Bu vesileyle tarih boyunca verdiğimiz istiklal ve istikbal mücadelesinde daima en ön safta olan Türk kahraman kadınlarımızı rahmetle, şükranla yad ediyoruz. Emanetlerini yüceltmeye söz veriyoruz. Türk kadınının dünya kadınlarından önce seçme seçilme hakkını kazanmasını sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve kadınlarımızın siyasette ve toplumun her alanında söz sahibi olması için reform niteliğinde adımlar atan ve daima kadınlarımızın yanında olan Sayın Cumhurbaşkanımıza kadınlarımız adına şükranlarımızı sunuyoruz.